Değerli arkadaşlar, sineklerle uğraşmayın, bataklığı kurutun. Sizi benden, sizi sorunları yok dediğiniz insanlardan farklı kılan düşünceniz ya da duygularınız değil. Altyapınız, zemininiz, sizin zemininiz duyarlı hale gelmiş. Nasıl ki bir insan çok para kaybettiğinde kayıp yaşantısına karşı duyarlı hale gelir. Daha böyle para harcarken kaygılanır falan. Deprem yaşamış bir insan depreme karşı, sese karşı, gürültüye, sarsıntıya karşı duyarlı hale gelir. En ufak bir sesten bile fazla etkilenir. İşte siz de bazı kavramlara, bazı psikolojik yaşantılara karşı duyarlı hale geldiniz. Ama siz duyarlı hale gelmediniz, getirildiniz. Korkma dersen korkuya karşı duyarlı hale gelirsin. Canını sıkma dersen can sıkıntısına karşı duyarlı hale gelirsin. Sıkıntıdan sıkıntıyı sıkıntı etmeyi öğrenirsin. Korkma dendiği zaman korkudan korkmayı öğrenirsin. Kaygılanma dendiği zaman böyle kodlandığın zaman kaygıdan kaygılanmayı öğrenirsin. Azı duygu çoğu hastalık dendiği zaman duygulara karşı duyarlı hale gelirsin. Depresyon dendiği zaman duyarlı hale gelirsin. Panik atak dendiği zaman duyarlı hale gelirsin. Duyarlılığımızı kavramlarla artırdılar. Kavramlar hem duyarlılığımızı artıran hem de duyarlılığımızı azaltan unsurlardır, uyarıcılardır.